Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya vel murselin. Nebiyyina ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Tirmizi'nin tahric ettiği ve Şeyh Elbani'nin sahihlediği Ka'b ibn Malik'in hadisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: مَا ذِئْبَانِ جَائِعَانِ أُرْسِلَا فِي غَنَمٍ بِأَفْسَدَ لَهَا مِنْ حِرْصِ الْمَرْءِ عَلَى الْمَالِ وَالشَّرَفِ لِدِينِهِ. Bir sürüye salınan iki aç kurdun sürüye verdiği zarar, kişinin mal ve şeref hırsıyla dine verdiği zarardan daha fazla değildir. Ee, bu hadisi şerh ederken inşallah Teala daha fazla kişinin e, şeref hırsına, ma, şeref, makam ve mertebe hırsına verdiği e, hırsın ne kadar zararlı olduğundan bahsedeceğiz, bahsedeceğiz inşallah Teala. <clears throat> İnsanların arasında <clears throat> makam ve mertebe arayan, öne geçmeyi talep eden, insanların kendisine itaat etmesini seven ve makam ve mertebeyi şiddetli şekilde arayan kişiler hakkında olacak. Şeyhülislam İbn-i Teymiye rahimehullah teala der ki insanlar dört kısımdır. Birinci kısım <clears throat> insanlara kibirli olan, yükseklik taslayan, hem insanlara kibirli olan, yükseklik taslayan, hem de dünyada fesat isteyen, ifsat isteyen, yani Allahu Teala'ya <clears throat> isyan eden kişiler. Bunlar da genellikle fasit e, devlet reisleri ve krallardır. Firavun ve hizbi gibi. Şüphesiz ki bunlar insanların, mahlukatın en şerlisidir. Müslim'de geçen <clears throat> İbn Mes'ud'un hadisinde Allah Resulü buyuruyor ki: La yedhulul cennete men fi kalbihi miskalu zerretin min kibir. Kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez.
Sonra ikinci kısım İbn-i Teymiye devam ediyor. Diyor ki ikinci kısımda fesat isteyen fakat böbürlenmek, kibirlenmek istemeyen insanlar. Bunlar da hırsızlar gibi ve mücrimler gibi, suçlular gibi, insanların sefil olanları, e, alt tabakasında olan hırsızlar, mücrimler, suçlular gibi. Üçüncü kısım ise bunlar böbürlenmek isteyenler, böbürlenmeyi arayanlar, kibiri arayanlar, yükselmeyi, makam mertebeyi arayanlar ama fesadı istemeyenler. Dünyada ifsat, bozgunculuk istemiyor ama kibirlilik, böbürlenmek, insanlar arasında makam mertebe ve öne geçmeyi isteyen insanlardır. Bunlar da genellikle, bak Şeyhülislam ne güzel diyor, bunlar da genellikle kendilerinde din olan, genellikle dinleri var, amelleri var, ilimleri var ama insanlar arasında böbürlenmek, kibirlenmek, öne geçmek, makam ve mertebe isteyen insanlardır. Genellikle insanlardan dindar kesimi böyledir diyor Şeyhülislam İbn Teymiye. Dördüncü kısım ise cennet ehlidir. Bunlar ne makam ve mertebe ararlar ne de dünyada fesat ve bozgunculuk isterler. Bunlar da cennet ehlidir diyor Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullahü teala. Bu sohbetimiz inşallah Teala <clears throat> Allah Allah'ın yoluna değil de kendi nefsine davet edenler için şeref, mertebe, makam ve mertebe insanların kalbinde makam ve mertebe arayanlar için dini kullanarak dini kullanarak makam ve mertebe arayanlar için arayanlar hakkında olacak. <clears throat> Menfaat için insanlar ile yarışanlar, menfaat için birbirleriyle yarış, yarışıp kalbi hasta olanlar hakkında olacak. Dolayısıyla bu sohbetimiz ilmiyle, ameliyle, insanlara hayır öğretmesiyle, davetiyle, cihadıyla, infak etmesiyle, sadaka vermesiyle, malını Allah yolunda harcayanlar hakkında olmayacak. Zira bunlar salih insanlardır ve bunların yaptığı ameli Allah ve Resulü sever. Her kim kendi nefsinde makam ve mertebe makam ve mertebeye meylettiğini görürse, kendi, kendi kalbinde gizli şehvetler olduğunu görürse, bu kişi kendisini, kalbini ıslah etmesi gerekir ve tedavi etmesi gerekir.
Kendi nefsini beğenmekten veya riya, riyadan korktuğu için ilmi, ameli ve insanlara hayır öğretmeyi bırakan kişi şüphesiz ki büyük bir hata işlemiştir. Fudayl ibn İyad rahimullahu teala der ki inne terkel ameli li eclin nasi riya. İnsanlar için ameli terk etmek riyadır. Vel ameli li eclin nasi şirk. İnsanlar için amel yapmak da şirktir. Dolayısıyla şeytan seni kandırmasın. Makam ve mertebe ve şeref aramak istemiyorum diye ameli terk etmen, ilimi öğrenmeyi terk etmen, insanlara hayrı öğretmeyi terk etmen, daveti terk etmen şüphesiz ki bu büyük bir hatadır. Fudayl İbn İyad'ın dedi, Fudayl İbn İyad'ın da dediği gibi insanlar için ameli terk etmek bilakis riya budur. Bilakis kişiye gereken niyetini ve kalbini tedavi etmesi gerekir ve kendi nefsiyle cihat etmesi gerekir. Selef-i salih başlarında sahabe radıyallahu teala anhum hiçbir şekilde ameli terk etmemişlerdir. Bilakis hem ilimde hem de amelde imam olmuşlardır. Karanlıklarda insanlara yol gösteren yıldız olmuşlardır. Eğer ameli terk etselerdi bu büyük mertebelere ulaşmazlardı ve insanlar kıyamete kadar onlara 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 rahmet okumazdı. Fakat onlar ilim ve ameli ve daveti bir arada bulundurdular. İnsanlara hayrı öğretti, öğrettiler. Ta ki din bize ta ki din bize ulaşana kadar. Bugünkü zikredeceğimiz hadis da az önce de dediğim gibi bir sürüye salınan iki aç kurdun sürüye verdiği zarar kişinin mal ve şeref hırsıyla dine verdiği zarardan daha fazladır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kurt bir sürüye, bir koyun sürüsüne girdiği zaman tok olsa dahi hepsini parçalar ve katleder. Tok olduğu hal böyle iken aç olduğu hal nasıl olur siz düşünün. Çünkü hadiste iki aç kurt geçiyor. Bir kurt, bir aç kurt bütün sürüyü böyle katlediyorsa iki tane aç kurdun halini siz, siz düşünün. Kişinin <clears throat> mala, makama ve mertebe hırs, hırslı olması şüphesiz ki Kurdun, kurdun koyuna ifsat ettiğinden daha fazla dinini ifsat eder. Kişinin mala hırslı olması kişiyi helake götürür. Niye helake götürür? Çünkü mala ve mülke hırslı olan kişi malı ne şekilde topladığına önem vermez. İster helal ister haram şekilde topladığına önem vermez. Veya toplasa dahi, helal bir şekilde toplasa dahi Allahu Teala'nın kendisine o malda farz kıldığı zekatı vermez. Çünkü mala, çünkü mala hırslıdır. Allahu Teala buyuruyor ki: "Ve tuhibbunel mâle hubben cemma." Siz malı çokça seviyorsunuz. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. Şüphesiz ki o malı çok seviyor. Ve kişinin nefsi cimridir. Bu cimriyi ancak Allahu Teala'nın koruduğu kişi bu cimri, bu cimrilikten korunur. Allahu Teala buyuruyor ki: "Ve men yuqa şuhha nefsihi feulaike humul muflihun." Nefsinin cimriliğinden korunan kişi işte iflah olanlar onlardır. Fakat değerli kardeşlerim, mala hırslı olmak tehlikeli olduğu gibi makam ve mertebeye hırslı, hırslı olmak mala hırslı olmaktan daha tehlikeli, daha tehlikelidir. Zira, zira makam ve mertebeye hırslı olmak, öne geçmeyi istemek, meşhur olmayı sevmek, insanların kendisini itaat etmesini sevmek kişinin dinini ifsad eder. Ve bu kişi mal, mal ve mertebeye zühd, zühd etmesi, kişinin makam ve mertebeye zühd etmesi mala zühd etmesinden daha zordur. Bundan dolayı Malikilerin Şeyhi Sa'd İbni Muhammed el-Haddad der ki: "Ma sadda anillahi mislu talabil mahamidi ve talabil rif'a." Övülmeyi sevmek, öne geçmeyi sevmek ve övülmeyi sevmek Allahu Teala'nın yolundan alıkoyan en büyük sebeptir. Süfyan-ı Sevri rahimullahu teala de der ki: "Es-selametu fi en la tuhibbe en tu'raf." Bilinmemenin, bilinmemeyi sevmen, bilinmemeni sevmen de selamet vardır der. Yani meşhur olmamanı sevmen de selamet vardır der.
Kişinin, kişinin makam ve mertebe talep etmesi iki kısımdır. Ya bu kişi makam ve mertebeyi malı ile talep eder, malını sarf ederken, malını infak ederken ihlaslı bir şekilde değil de insanların katında makam ve mertebe için talep eder. Şüphesiz ki bu kişi ahirette hüsrana uğrayanlardan olur. Tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridun uluven fil ardi ve la fesada. Allahu Teala der ki işte o ahiret büyüklenip dünyada büyüklenip bozgunculuk yapmak isteyenler için değildir. Vel akibetu lil muttaqin. Akibet Allahu Teala'dan sakınanlar içindir. İkinci kısım ise kardeşler, makam ve mertebe arayan kişi, ikinci kısım ise ilmiyle, ameliyle veya zühdüyle makam ve mertebe arayan insanlardır. Ve bunlar da maalesef malı ile makam ve mertebe arayan insanlardan daha fazladır. Makam ve mertebeyi ilmiyle, ameliyle, zühdüyle arıyor. İnsanlar arasında başa geçmeyi seviyor. İnsanların kendisini kendisine itaat etmesini seviyor. İnsanlara amelini ve takvasını göstermeyi seviyor. İnsanlar kendisini övmesi için ve insanların arasında anılması için. Şüphesiz ki bu kişi için cehennem, bu kişi cehennem ile tehdit edilmiştir. Bu kişi mal ile mertebe, makam ve mertebe aramaktan daha tehlikelidir. Çünkü bu kişi dünyalık için dinini kullanmıştır. Dünyadan bir parça için dinini kullanmıştır. Ebu, da Ebu Davud'da geçen ve Şeyh Elbani'nin sahihlediği hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki: Men tealleme ilmen la yeteallemuhu illa liyusibe aradan mined-dunya lem yecid arfel cenneti yevmel kıyame. Her kim bir ilim talep ederse, bu ilimi de dünyalık bir şey için talep ederse, kıyamet gününde cennetin kokusunu alamayacak. İbn-i Mace'de, İbn-i Mace'de geçen ve Şeyh Elbani'nin sahihlediği başka bir hadiste Allah Resulü der ki: La teallemul ilme litubahu bihil ulema. Alimler, alimler ile ve ilim talebeleri ile e, münakaşa etmek için, iftihar etmek için ilim öğrenmeyin. وَلَا لِتُمَارُوا بِهِ السُّفَهَاء. Sefil insanlar için, sefil insanlarla münakaşa etmek için de ilim öğrenmeyin. وَلَا تُخَيَّرُوا بِهِ الْمَجَالِسِ. Veyahut da meclislerde öne geçmek için, meclislerde e, riyase için öne geçmek için ilim öğrenmeyin. فَمَنْ فَعَلَ ذَٰلِكَ, kim bunu yaparsa فَالنَّارُ النَّارِ, o kişi için ateş vardır, ateş vardır. Müslim'de geçen başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnne evvelen nâsi yuqda yevmel kıyameti aleyhi selâse. Kıyamet gününde ilk hesaba çekilecek kişiler üç kişidir. Bunları zikrediyor. Sonra diyor ki El alim ellezî qara'el Kur'âne liyukâle kâri. Kur'an okuyan alimdir. İnsanlar Kur'an okuyan kari desin diye. Ve teallemel ilme liyukâle alim. İlim öğrenen alimdir. İnsanlar ona alim desin diye öğrenen kişi ilk hesaba çekilecek ve ilk ateşe girecek kişidir. Sonra feyukalu lehu, o kişiye denilecek ki kad kîl, sana alim denildi, kari denildi. Feyu'meru bihi feyushabu ala vecihi hatta yulqa finnâr. Sonra yüzü üstü cehenneme e, sürüklenir ve cehenneme atılır. Ve alimun bi'ilmihi lem ya'melen muazzebun kable ubbadil vesen. İlmiyle amel etmeyen ki alim puta tapanlardan önce cehennemde azap görür. Sonra bilin ki kardeşler, makam ve mertebe makam ve mertebeyi arayan kişi, makam ve mertebeyi aramak insanı <clears throat> e, insanı dinini kullanmaya, makam ve mertebe için dinini kullanmaya sürükler. Dinini makam ve mertebe için kullanır. İnsanların arasında makam ve mertebe aramak için, insanların arasında öne geçmek için, insanların arasında meşhur olmak için dinini kullanır. Bu kişinin bir tane yüzü yoktur. Bilakis birkaç tane yüzü vardır. Bu kişi kim kendisine gelip bir fetva sorduğu zaman her kişiye sevdiği şekilde fetva verir. Her kişiye sevdiği şekilde, razı olduğu şekilde konuşur. Sonra bu kişiye makam ve mertebe hasıl olduğu zaman o kişide kibir ve böbürlen, kibi, kibiri ve böbürlenmeyi ve hakkı reddetmeyi ve insanları hakir gör, gördüğünü görürsün.
Dolayısıyla bu kişi zengin, zenginlerle ve dünya ehliyle oturduğunu görürsün her zaman. Ve garip ve garip ve ve guraba ile garip ve gurabalardan yüz çevirdiğini görürsün. Çünkü bu kişinin ilk hedefi makam ve mertebedir. İnsanlar arasında meşhurdur. Dolayısıyla her gelene istediği şekilde fetva verir, istediği şekilde istediği şekilde o kişinin razı olduğu şekilde konuşur. Dolayısıyla hedefi makam ve mertebe olduğu için dünya ehliyle ve zenginlerle oturduğunu her zaman ve zenginlerle gezdiğini görürsün. Garip ve gurabadan yüz çevirdiğini görürsün. Böylelikle peygamberlerin ve salih insanların ahlakından uzaklaşmış olur. Zira miskinleri ve garip ve gurabayı sevmek, fakirleri sevmek, muhtaçları sevmek, onların hallerini sormak peygamberlerin ve salihlerin ahlakındandır. Yahya ibn Muaz der ki, Hubbul mesakin min ahlakil murselin. Miskinleri ve fakirleri, muhtaçları sevmek peygamberlerin ahlakındandır. Ve mucalesetuhum min ahlakis salihin. Onlarla oturmak, onların hallerini sormak, onlarla dertlenmek salihlerin ahlakındandır. Vel firaru minhum min ahlakil munafikin. Onlardan yüz çevirmek, onlardan kaçmak ise münafıkların ahlakındandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peyg- Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakirleri ve miskinleri sev- sevmek için Allahu Teala'ya dua ederdi. Tirmizi'de geçen sahih hadiste Muaz radıyallahu teala anhu der ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Allahümme inni es'eluke fi'alel hayrat. Ey Allah'ım senden hayır yapmamı isterim. Ve terkel munkerat ve günahları terk etmemi isterim. Ve hubbel mesakin ve, ve miskinleri sevmemi senden talep ederim. Müstedrek Hakim'de geçen sahih bir hadis, sahih bir hadiste de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle dua ediyordu. Şöyle dua ediyordu. Vahşurni fi zümretil mesakin. Ey Allah'ım beni miskinlerin zümresiyle haşret. Ve ashabına miskinleri ve garip ve gurabaları sevmesini vasiyet ediyordu ve tavsiye ediyor, ediyordu. Ebu Zer radıyallahu teala anhu der ki Avsani halili bi seb'in. Halilim yani peygamberi kastediyor, bana yedi şey tavsiye etti. Hubbu, hubbel mesakin, miskinleri sevmeyi tavsiye etti. Ve en ad ve en adu Ednuve minhum ve onlara yaklaşmayı tavsiye etti. Ve en anzura ila men esfele minni ve la anzura ila men fevki. Ve kendimden yükseklere bak, kendimden yüksek olanlara değil de kendimden daha az olanlara bakmamı emretti. Tabi bu e, mal ve mülk hakkında. Ve Allah Resulü sallallahu bundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları ve ehli beyti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alıyorlardı ve onun yolunda gidiyorlardı. Peygamberin hanımı Zeynep binti Huzeyme radıyallahu teala anha'nın kunyesi Ummül Mesakin idi. Miskinlerin annesi. Peygamberin <clears throat> e, amcasının oğlu Cafer bin Ebi Talib'in kunyesi de Ebul Mesakin idi. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona Ebul Mesakin, miskinlerin, muhtaçların babası diye kunye vermiştir. Tirmizi'de geçen hadiste olduğu gibi. Bundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cafer bin Ebi Talib'e eşbehte halki ve huluki. Sen hem benim şeklime hem de ahlakıma benziyorsun dedi aleyhisselam.